Kap çanak için, perde için, zımpara halı için çocuğa bağırana da Allah'tan hak ettiği. Halıyı çizdi, duvarı lekeledi, bardağı yanlış yere koydu, deterjanı dökerken filan parmağıyla döktü. Yani öyle dökülmez. Deterjanın da bir dini var çünkü. Deterjan da din maddelerinden biri. Aman Allah'ım. Zemzem eskiden belli bardaklarla içilirdi az olduğu için. Şimdi zemzem kaselere çıktı elhamdülillah. Deterjan dini çıktı ortaya. Deterjan. Nasıl kullanılır? Hangisi eftaldir? Kendine göre bir din o da. Deterjan yüzünden. Şu camı açtı, şu camı kapattı yüzünden. Ayakkabısını şuraya koyacaktı, buraya koydu yüzünden. Okuldan geldi, çantasını önce şuraya koyacaktı, yanlışlıkla buraya koydu. Ya da çanta, ön, çanta önce hijyenik temizliğe tabi tutulacaktı da sonra kömürlüğe konacaktı, ayakkabılığa konacaktı. Mesela böyle bir taktik hataları. Uluslararası sorunlar bunlar tabi. Bunlar için çocuğu bin defa azarla, bin defa, çocuk senden üç bin, beş bin defa bağırma çağırma cümleleri duysun. Sonra on sekiz yirmi yaşına geldiğinde sana mı soracak evleneceği zaman? Zaten yok diyeceksin. Sen yok diyen bir babasın, yok diyen bir anasın sen. Sözlüğün yok üzerine kurulu senin. Çocuklardaki kredimizi bitiriyoruz. Peygambere bak, peygamberinin şefaatine muhtaç ümmete bak. Kravatı bozulur diye çocuğunun elinden bile tutmaya çekinen babaya bak. Ashabının çocuklarını toplayıp onlarla deve oyunu oynayan peygambere bak sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah İbnül Haris diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yola çıktı. Abdullah İbni Abbas, Ubeydullah ve Küseyr isimli amcasının oğlu küçük çocuklar hepsini topladı. Onları bir yerde böyle sıraya soktu. Çocuklar, yarış yapıyoruz, yarışı kazanana hediye vereceğim dedi diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ya on dakika önce, ya yirmi dakika önce, ya o anda Cebrail yanındaydı, ayetler indiriyordu. Ayetler indiriyor. Ayetler göklerden aşağıya boşalıyor. Peygamber çocukları dizmiş, yarış yaptırıyor onlara. Haydi çocuklar. Onlar da koşmayı bırakmışlar. Gelmişler, beş altı çocuk yere yatırmışlar peygamberi. Kimi sırtına çıkmış, kimi kafasına çıkmış. O da onları okşuyor, öpmeye çalışıyor. Ashabının çocukları. Tören saati, protokol saati değil, çocuk saati.
Yabancı elçiler gelmiş, Müslüman değiller. Sahabeye tembih etmiş, yanıma kimseyi sokmayın demiş. Torunu Hasan da gelmiş, dedesinin yanına girecek. Oradaki görevli sahabi de tutmaya çalışıyor. Etmiş, vursa olmaz. Peygamber torunu vurmasa girmeye çalışıyor. Dedemi isterim, dedemi isterim, bağırtı gürültü olmuş orada. Kalkmış Efendimiz, size tembih etmedim mi demiş. İçeride yabancılar var. Burada ya Resulallah demiş. Hah. Yani torunun. O kural büyük içindir. Çocuğa kural olmaz. Bırakın çocuğu buyurmuş. Kural büyük içindir. Rahmet! Rahmet! Rahmeten lil alemin. Törenlerde ama. Eve gelince ceberut baba. Kanun baba. İhtilallerden kurtulduk, Müslüman babalar kaldı ihtilalci şimdi. Gün aşırı ihtilal. Ama rahmeten lil alemin peygamberin ümmeti. Alimallah bir de tarikat erbabıdır. Ha çarşaflıdır da ha. Ama kanuncu teyze. Kanuni mezarda, teyze burada. Mezarda. Eh be. Rahmeten lil alemin peygamberin rahmeti, o alemlere rahmeti senin çocuğunun üzerinde. Senin evinde görülmeyecek de nerede görülecekti? Nerede görülecekti? Mecusiler bile o rahmetten istifade ettiler. Müslümanların çocuklarına mı o rahmet yasak?